Son dakika bütçe geldi, emekliye de açıklama yaptılar. Emeklinin 2026 yılına ilişkin net hedeflerini söylediler. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası konuştu. Orada önümüzdeki süreçte emekli dar gelirliye ne anlatacaklar? Bunun sinyallerini de verdi, konuşacağız. Videonun son bölümünde konuşacağımız önemli bir konu. Biliyorsunuz memur emeklilerine %11 artı 7 konusu Anayasa Mahkemesi'ne taşınmıştı. Bu konuyla alakalı SSK Bağkur emeklilerini de ilgilendiren önemli bir açıklama yapıldı. Onu da ele alacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamanızı rica ediyorum. Cevdet Yılmaz bütçe meselesiyle ilgili konuşurken emeklileri de içeren bir açıklama yaptı. Burada genel vatandaşlara seslendi. Bakın o kısa açıklamasına bir göz atalım. Sonrasında neye ne kadar bütçe ayırmışlar tek tek bakıp emeklinin rakamına ilişkin ve Eylül ayı meselesindeki kritik konuyu da konuşacağız.
Yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifimiz çiftçisiyle, işçisiyle, esnafıyla, sanayicisiyle, çalışanı ve emeklisiyle, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla, engellisiyle, toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaçları ve talepleri gözetilerek hazırlanmış, her kaleminde ülkemizin ve milletimizin gereksinimleri düşünülmüştür. 2025 yılı Eylül ayındaki geçici aylık yükselişte belirleyici olan dönemsel etkilerin azalmasını ve enflasyonun ana eğiliminde dezenflasyonun sürmesini bekliyoruz. Para ve maliye politikaları ile yapısal dönüşümleri içeren bütüncül programımız çerçevesinde dezenflasyon sürecini kararlılıkla sürdüreceğiz. 2026 yılı sonunda tüketici fiyat artışının %16 oranında gerçekleşmesini beklemekteyiz. Sosyal devlet anlayışıyla ülkemizin ürettiği refahı toplumun her kesimine adil ve kapsayıcı biçimde ulaştırmayı hedefliyoruz.
Evet, bütçede bazı yerlerde artışlar var. Bu doğru ama konuşmasının başında da duydunuz. Emeklisiyle, işçisiyle, memuruyla, çiftçisiyle biz bu bütçeyi onların ihtiyaçlarını gözeterek hazırladık diyor. Burada esas konu şu değerli izleyenler. Eylül ayı meselesinde Cevdet Yılmaz'ın önemli bir açıklaması oldu. Biliyorsunuz TÜİK'in son 3.23 açıklamasından sonra %30 hedefi tutmayacak diye tartışıldı. Bu %30 konusu SSK Bağkurlu'yu direkt olarak ilgilendiriyor. Bütün emeklileri ilgilendiriyor. Ve bakın Cevdet Yılmaz ne dedi biliyor musunuz? Eylül ayındaki geçici aylık yükselişte belirleyici dönemsel etkilerin azalmasını ve enflasyonun ana eğiliminde dezenflasyonun sürmesini bekliyoruz dedi. Yani Ekim, Kasım, Aralık ayında SSK Bağkur memur emeklisi en düşük emekli aylığını ilgilendiren rakam açıklandığında TÜİK yine düşük rakamlarla mı karşımıza çıkacak? Çünkü Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarına bakarsanız bunun geçici olduğunu ifade ediyor. Diğer yandan 2025'in sonuyla alakalı bu kısım da önemli. Orada mesela %28,5 yazıyor yani hedef, fakat buna hiç değinmedi. Yani %28,5 konusuna hiç girmedi bile. Buradan şu da anlaşılıyor. Bu %28,5 konusu da tutmayacak. 2026'nın tümünde SSK Bağkur emeklisi için toplam %16'lık bir hedefe kilitlenmiş vaziyetteler. Yani elimizdeki açıklamalara bakarsak %28,5 konusu şu an için bu programda da net olarak bahsedilmiyor, tutturulamayacak gibi görülüyor. %16 konusuysa biraz nefes alınırsa, dünyada da sular durulursa kemer sıkmanın daha da arttırıldığı bir süreçte %16 hedefini tutturmak için her şeyi yapacak ekonomi yönetimi. Da eğitime en çok bütçe ayrılmış bu bütçede. Diğer yandan sağlık hizmetlerine 2025'e göre 500 milyar TL'lik bir artış yapılmış. Öte yandan tarımda da bir artış söz konusu bütçede ayrılan ve diğer alanlarda da artışlar söz konusu. Burada dikkat çekici emekliye ayrılan para kısmında şu var değerli izleyenler. Personel ve SGK'ya devlet primi giderleri bu 5,5 trilyon. Bu buradan emekli maaşları ödeniyor. SGK ile alakalı kamu personeliyle ilgili maaşlar ödeniyor. Toplama baktığınızda 5,5 trilyonluk bir rakam. Sayıyı düşünürseniz 20 milyonun üzerinde bir kitleden bahsediyoruz. Peki faiz gideri ne olacakmış 2026 yılında? 2 trilyon 741 milyar TL faize ödenecek para 20 milyonun üzerinde ödenecek insanların yarısı kadar değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün kabinede bazı önemli mesajları vardı. Bu mesajlara ben baktığımda önümüzdeki özellikle yıl sonuna doğru giderken 2026 yılında emekliye, dar gelirliye ne anlatacaklarının 3 aşağı 5 yukarı sinyalini hissettim. Önce o konuşmasını bir dinleyelim, sonrasında konuşalım.
Şunu bilsin, dünyanın içinden geçtiği fırtınalı dönemde Türkiye liyakatli kadroların riyasetindedir. Emin ve ehil ellerde güvendedir. Batılı ülkelerin ciddi yönetim bunalımıyla yüzleştiği bu günlerde istikrar ve güven ikliminin değerini milletçe daha iyi anlıyoruz. Dünyada birçok ülkenin başına gelse yerle yeksan olacağı krizleri biz 86 milyonun kılına dahi zarar gelmeden başarıyla yönetiyoruz. Tuzağa düşmedik, oyuna gelmedik. Ülkemize ekonomik ve sosyal maliyet üretecek hiçbir maceraya atılmadık.
Benim dikkatimi çeken dünyanın fırtınalı dönem meselesi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından, ekonomi yönetimi tarafından sık sık ifade ediliyor.
Bu genel siyasete de yansıyacak ki yaz ayında bazı mesajlarını görmüştük. Yani denilecek ki bakın görüyorsunuz dünyada çok ciddi bir kriz var. Bunu kullanarak iç siyasette emekliye, dar gelirliye yönelik bu konular anlatılacak. Yani sadece problem bizde değil, sıkıntı bizde değil, dünyada bir problem var. O yüzden sizlere bir adım atamıyoruzun alt mesajı sık sık verilecek. Zaten bunun geçtiğimiz Mart-Nisan aylarında sinyalini vermişlerdi. O aylarda da sıkı takipçilerimiz bilir. Ben bunları anlatmıştım ve bunu uzun bir zamana yayacaklarını ifade etmiştim. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına bakarsak emekli dar gelirli konusu daha da bir baskı unsuru haline gelirse buradaki açıklamalar bu şekilde olacak. Ha bu işe yarar yaramaz ama şu bir kesin, ne açıklama yapılırsa yapılsın emekli dar gelirliye yönelik herhangi bir adım atılmadıkça da bunun altı hep boş kalacaktır. Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch, Türkiye'nin 2025 yıl sonu enflasyonunu 28'e düşeceğini, %33 seviyesinden 28'e düşeceğini tahmin etmiş. Buradaki rakam ne kadar gerçekçidir? Bütçeyi açıklayan Cevdet Yılmaz dahi bu konuya girmedi, yani 28,5 konusuna. Fakat 2026'da hani emeklilere totalde %16'lık bir hesap yapılıyor ya, Fitch diyor ki %21. Bugüne kadar Fitch dahil olmak üzere birçok yabancı kuruluş, önemli yatırım bankaları dahil 2026'da %16'ya yaklaşan bir enflasyon tahminini bizlere açıklamadılar. Her yandan önemli konuşacağımız konulardan birisi de şu. Biliyorsunuz memur emeklilerine %11 artı 7 2026 yılında, 2027'de %5 artı 4 konusu Anayasa Mahkemesi'ne taşınmıştı. Emekli Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz tarafından. Çilesiz yeni bir açıklama yaptı ve dedi ki başvurunun konusu olan kamu görevlileri hakem kurulu kararı her ne kadar doğrudan kamu görevlilerini ve emeklileri ilgilendiriyorsa da dolaylı olarak SSK ve Bağkur ve diğer emeklileri de ilgilendirmektedir. Peki bu nasıl? Şöyle ki bireysel başvurum Anayasa Mahkemesi'nce haklı görülüp de kamu görevlileri hakem kurulu kararının anayasaya aykırı olduğuna karar verirse zam oranları Anayasa Mahkemesi'nin kararındaki gerekçeye uygun olarak ya kanun değişikliğiyle ya da bütçe görüşmeleri sırasında meclis tarafından yeniden belirlenecektir diyor. Yani aslında SGK'ya açılan 8077 liralık seyyanen zam davasındaki bir benzer konu. Orada dava sadece memur emeklileri için açıldı ki bu şekilde açıklanmasının hukuken uygun olduğunu Ali Bey ile konuştuğumuzda o böyle ifade etmişti. Şimdi Seyfettin Çilesiz'in açıklamasında da bir benzerini görüyoruz. Yani aslında konunun bir domino etkisi yaratacağını ifade ediyor. Son olarak değinmek istediğim bir mesele daha var. Sizler de görüyorsunuzdur. Patronlar yakın zamanda sık sık açıklamalar yapıyor ve sektörün büyük bir sıkıntıya uğrayacağını, zor bir dönemden geçildiğini ifade edip Acil durum çağrıları yapıyorlar. Abdullah Kığılı en son bizi felaket bekliyor diye bir açıklama yaptı. Bizi büyük bir felaket bekliyor derken 6 ay sonra ürün bulamayacağız. Devlet hazır giyim ve tekstili gözden çıkardı diyor. Yakın bir zaman önce hani birkaç patron örnek gösteriyorum. Adnan Polat da bir açıklama yapmış. O da dedi ki yüksek faiz ve enflasyon sarmalı tüm üretim zincirlerini baskılıyor diyerek o da iş dünyasına yönelik problemlerin olduğuna dikkat çekip gelir dağılımındaki adaletsizlik derinleşiyor diye anlattı. Şimdi değerli izleyenler, burada patronların açıklamalarına bakınca benim aklıma bu açıklamalardan bağımsız olarak bir yorum geldi. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz hane halkı enflasyonu diye bir şey var ve bu hane halkı enflasyonu bir türlü düşmüyordu. Biz de videolarımızda ne anlatıyorduk? Yani siz TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre enflasyonun düştüğünü ya da işte emekliye geçtiğimiz dönemde 16.67 verilmesi gerektiğini TÜİK aracılığıyla ifade etseniz de halkın enflasyonun düştüğüne inanması gerekiyor. Çünkü halk buna inanmazsa harcamayı yapan halkken bu enflasyon hane halkında ve gerçekleşmede nasıl düşecek? Diğer bir yandan emekli dar gelirli açısından ciddi bir kemer sıkma politikası uygulandı. Özellikle 2023 seçimlerinden sonra, yerel seçimlerinden sonra daha da bu arttı. O zamanlar patronlar, iş dünyası bu konular hakkında bir açıklama yaptı mı? Bu konularla ilgili konuştular mı? Yani o gün emekli dar gelirli durumu daha da kötüye giderken gelir adaletsizliğinin daha da artması patronlar tarafından şunu hiç uyandırmadı mı? Ya bu insanların parası azalıyor, harcamaları kısıtlanıyor. Bu insanlar artık tekstili ya da gıda kira dışında, fatura dışındaki diğer harcamaları yapamayacak durumdalar ki gıdasını, kirasını, faturasını yetiştirmeye çalışacak derecede bir gelire sahipler. Yani bu felaketin, sıkıntının o günlerde görülüp emekli, dar gelirli, asgari ücretli açısından baskı unsuruna dönüştürülmüş olsaydı belki de iş dünyası bu kadar problem yaşamayacaktı ya da kısmi yaşayacaktı. Bunu sadece bu konuya tabii ki bağlamıyorum. Dünyadaki problemler, sıkıntılar da bunları etkiliyor. Ülkedeki problemler de bunları etkiliyor. Ama inanın sadece bu konuda bile bir adım atılsa belki durum farklılaşırdı. MÜSİAD Başkanı en son açıklamasında çıkıp asgari ücretin hedeflenen değil gerçekleşen üzerinden yapılması gerektiğini ifade etti. Niye? Çünkü gelirler düştükçe az önce bahsettiğim konu, insanlar gidip neden giyime yönelsinler ki? Neden kozmetiğe yönelsinler? Ya da neden gidip dışarıda yemek yesinler? Anlatmaya çalıştığımız bu bir zincirleme etkisiyle herkesi etkiliyor. Yani emeklinin, dar gelirinin, asgari ücretlinin gelirinin düşmesi sektörleri de doğal olarak etkiliyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.